Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Parkour Craft oynayacağız. Şimdi oyuna girelim. Böyle Mobizen diye bir uygulama buldum. Şimdi internet bağlantısını denetlenmesi gerekiyor. Giriş yapılıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar, ben harita editörüne gireceğim. Şimdi buradan oyun yapabiliyoruz. Ben buradan bayağı oyun yaptım. Yani kaç tane oyun yapmışım bir sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 tane oyun yapmışım ama 20, benim map'im 24 yazıyor ya. Yok artık. Neyse. Ben odaya kalktım diyeceğim. Böyle sallayalım işte. 52 67 yapalım. Salladım işte. Hey. Ana. Ay. Arkadaşlar normalde ben bunu oynadığımın videosunu yapmıştım. Ama işte sonra da abim sevmedi, sildi. Yani zaten o zaman kötü çekiyordum videoları, böyle telefonu falan çekiyordum. Hatta abim benim bayağı videomu silmiş. Lan. Lan ne oluyor ya? Arkadaşlar bu reklamı geçeceğim. Ay arkadaşlar, ay. Ne oluyor acaba? Bir şey oldu. 50 57 93 dedim işte. Sallayayım bari. Bu oyunu yapamadık. Biz de başka oyuna geçeriz. Karnım guruldadı ya. Bu oyunun adı ne ya? Bu oyunu bitiremeyeceğim belli. Çünkü orada kocaman bir anime kızı var. Anime kızı diye bir şey yoktur. Anime kızı diye bir şey yok. Tamam mı? Anime kızı diye bir şey yok. İlaçlarımı içmeyi unutmuşum. Orada anime kızı yoktur umarım. Yoksa adamın emeği çok fazla. Tekrardan. Umarım anime kızı yoktur orada.
Ya ben ilaçlarımı içmeyi unuttum. Onu gördüm ama yani bilmiyorum işte. Galiba bu oyunun adı Anime Parkur. Anime kızı ne demek bilmiyorsanız ben size söyleyeyim. Bir şey işte ben de bilmiyorum. Bir şey işte ben de bilmiyorum. Galiba ilaçlarımı içmeyi unuttum. He veya dur bir ya, Play Store'a girdim. Arkadaşlar burayı kesiyorum. Arkadaşlar şey ne olduğu belli değil. O kadar beyaz yapmışlar ki şuraları. Hiçbir şey göremiyorum. Orada kuyulardan düşüyorum hemen. Şuraya kuyular koymuşlar. Ne kadar aptallar. Bir de geçemeyelim diye koyuyorlar. Zaten bunlar. Zaten parkur craft'ı bunun adı. Parkurlar var içinde işte. Neyse. Parkur ne demek bilmiyorsanız söyleyeyim. Ben de bilmiyorum işte. Nereden bileyim? Yok artık. Arkadaşlar bu oyun normalde bir Türk oyunu değil. Ben Türkçe moda geçtim. Herkes istediği moda geçebiliyor. İlk İngilizce ile başlıyor ama sonra siz seçebilirsiniz modunuzu. Türkçe oluyor sonra. Yani herkes yani Türklerin yaptığı oyunları oynamak zorunda olmuyor. Neyse ya, ben şu map'ten çıkayım. Burayı yine durdurmalıyım. Arkadaşlar yine salladım ve odaya girdim. Başka bir odaya girdim. Şöyle şu portaldan girelim. Galiba ben artık anime görüp duracağım. Az önce sanki bir anime gördüm. İlaçlarımı arkadaşlar anime kızı görmek istemiyorsanız ilaçlarınızı içmek zorundasınız. İlaçlarınızı içmeyi unutursanız anime kızı görürsünüz. Ben şimdi anime kızı gördüm işte. Ama şimdi yani gördüm gibi geldi ama. Az önce görmedim. Neyse video anime kızı olacak. Neyse. Boş boş şeyler anlatıp durmayayım. Boş işler müdürü olacağım sonra. FRT diye bir kanal var zaten. Onda boş işler müdürü Tarık var. Böyle bir şey. Şey işte. Neyse. Lan yine aynı reklam. Ay arkadaşlar. Yani gerçekten video çok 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 fazla saniye oldu, dakika oldu.
Uy, uy. Arkadaşlar şu andaki şey ne diyor? Şu andaki M harfi ne diyorsanız arkadaşlar, ona Mobizen deniyor. Bir uygulama o. Şey ben böyle tablete yansıtılmış çekebiliyorum artık. Bununla öyle o şekilde çekilebiliyor. Oha, kuleye bakıyor. Zıplayıp zıplayıp duruyorum, bu ne? Dur ben şuraya atlayayım. Anana! Küfür edecektim az daha. Durdurayım da buraya geçeyim. Arkadaşlar ben buradan çıkacağım çünkü burası beni çok sinir etti. Ben hemen çıkıyorum. Oraya çıkayım dedi. Oraya... Oha. 3768. Ha? Nasıl bir yer ya burası? Hiçbir şey görünmüyor diyebilirim ama. Lan burada, lan bu benim en sevmediğim parkur türlerinden biri ya. Şöyle duvarın yanlarından falan gidiyoruz. Bir de yukarı çıkıyoruz. Ben aşağı atlamak daha iyi oluyor bende. Hı. Adam oraya nasıl zıplamış? Hı? Anladım. Bir şey diyeceğim de yanlış yerden gitmişti. Adam hala oradan zıplamış. Aa, zıpladı be. Ama adam bir de ilk başta zıplayacağız sandı ama sonra anladı. Benden anladı. Keşke göstermeseydim. Ay. Ben başka odaya katılacağım. Yok ya, ana menüye git. Şimdi keşfete mi gitsem? Yok, şuradan harita arayacağım. Portallar. Heh, arkadaşlar ben şöyle portallar diye bir oyun yaptım. Böyle oyunlar yapıyordum ben. Şey yani şu portallar 3. Şurada şöyle bir şey var. Görüyor musunuz? Parmağımı aşağı koydum. Bir de şurada portallar 5 var. Bende. Portallar 6 da var.
Onları ben yaptım. Portallar 2 var. Onu da ben yaptım. Portallar 4 de var. Onu da ben yaptım. Portallar 8'i de ben yaptım. Portallar 7'yi de. Biz nereden başlasak? Portallar 3'ten başlayalım. Oyunda kimse yok. Nasıl gidecektik? He, buradan. Ya unutmuşum. Ben portalı geçtim. Arkadaşlar buraya geçelim. Arkadaşlar video çok uzun olmuş. O yüzden ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.